Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber nasıl yeni bir hesap açılır Brawl Stars'ta onu size anlatacağım. Evet, biliyorsunuz ki bir önceki videomda ım, Supercell I D'ye nasıl bağlanır diye bir video çektim, çekmiştim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, ilk önce şey, eğer I D'ye bağlı değilse hesabınız sakın denemeyin. Bir önceki videomu izleyip I D'ye bağlanın. Sonrasında bu videoyu izleyip deneyin. Evet, şimdi başlayalım. Evet, üç çiz-, çizgiye yine basıyoruz. Supercell I D yazıyor. Ona tıkladık. Evet, böyle bir ekran geldi. Benim arkadaşlarım hesabım. Evet, şu ayar gibi bir şey var. Ona tıklıyoruz. Alta iniyoruz. Çıkış yap diyor. Ondan çıkış yaptınız. Evet, giriş yapmadan oynadı deyin. Arkadaşlar. Giriş yapmadan oyna dedikten sonra evet en baştan başlatıyor. Evet arkadaşlar, eğitim alanı. Şimdi ben buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, ora şey eğitim alanını kestim. Evet, şimdi diyor ki Brawl Stars'a hoş geldiniz. He, şu isminizi yazın. Evet. Evet, şimdi yaşınızı bence yirmi beş on sekiz yaşından büyük yapın. Çünkü şey yapmanız gerekiyor. Ee, yazı yazam. Aynen, sohbette yazamazsınız. Evet, ben yirmi dört yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi botlarla oynayacaksınız. Ben de bunu şimdi botlarla ben oynayayım, şey yapacağım, hem keseceğim burayı. Sonrasında tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçım bitti. Evet, gördüğünüz gibi ben oynamayacağım. Videomuz bu kadardı. Evet, buradan da şimdi böyle bir işaret çıktı. Gördüğünüz gibi oklara ben iki tane ok. Evet, ona tıkladığınızda gördüğünüz gibi hesaplarınız burada. Evet, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek